Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar aracımız Renault 12. Şimdi karbüratör nasıl sökülür? Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk olarak karbüratörün üstünde olan, şimdi bu takılı değil. 1, 2, 3, 4, 5 adet vidası bulunur. Bunlar aldıktan sonra şu üst taraf zaten çıkacaktır. Kolay bir şekilde. Çok basit yani. Ondan sonra şurada gaz hortumu var. İki tane şuraya giren su hortumu var. Ondan sonra jikleninki var. Jikle teli, gaz teli. Bunları aldığınız zaman bakın arkadaşlar, bir tane şurada civatası var. Bir adet de şurada civatası var. Bunları aldığınız zaman karbüratör şöyle rahat bir şekilde elinize gelecektir. Yorumlara yazabilirsiniz. Anlamadığınız yerlerde yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi karbüratör artık berbat halde. Bunun temizliğini yapacağız. Arkadaşlar yorum kısmına yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Herkese kolay gelsin.